Enbiyanın izinde yürüyor kervanımız. Kula kulluk son bulsun diyedir tüm kavgamız. Egemenlik kayıtsız ve şartsız Allah'ındır. Ancak şeriat ile huzur bulur dünyamız. Huzur bulur dünyamız hey.
Bizler kullarız Rabbe, ümmetiz Muhammed'e, öğrenciyiz biz vahye, adandık geliyoruz, sadığız ahdimize, bağlıyız biz lidere, tevhid ve sünnet ile doğrulduk geliyoruz. Bizler kullarız Rabbe, ümmetiz Muhammed'e, öğrenciyiz biz vahye, adandık geliyoruz, sadığız.